Paşam arabanı gösterir misin? Bakayım bir.
Kalemlik olacak. Aynı bu olacak.
Oo, harikasın bebeğim. Aferin sana. Bence gayet güzel oluyor. Onları bitirdikten sonra
Diğer taraf tekerleği yapacağız.
tekerlerini.
Ondan sonra öbür arka tarafını yapacağım daha.
Evet. Aferin sana. Keçi arabalı kalemlik.
Hadi bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım nasıl olacak. Bakalım. Aferin sana bebeğim. Harika oldu bebeğim. Ellerine sağlık. Devamını yapalım. Arkasını göster. Ne kadar dikiş var. Haha, süper.
Bir önüne bak, bir arkasına bak.
Ama bence harika oldu anneciğim. Diğerini de yapalım mı?
Hadi.
Hadi başla bakalım. Aferin sana bebeğim. Bakayım bir. Vay. <laughs> Kolay gelsin.
Teşekkürler bana.
Arabayı tamamladıktan sonra en son herhalde tepesinden aşağıdan yukarıdan geçeceğiz. Kalemliğin üstü olacak.
Tepesini yapacağız onu. Tepesini yapacağız. Daha ondan sonra bitiyor.
Bitiyor, bitecek. Bu kadar basitmiş.
Öbür tekerde son teker, ondan sonra bunu dikeceğiz. Tabii kenarlarını dikmek biraz zor olacak, zorlayacak.
Evet. Yo, bence kolay olur. Sen bu işi yaparsın.
Hadi.
Güveniyorum. Hadi bak. Paşası. Aferin sana, bakayım bir.
Dikmeye başladım.
Birazcık sık. İpler kalsın. Aferin sana. Nasıl gidiyor? Bakabilir miyim?
Bak bak.
Ama ne oldu? İp yetmedi mi anneciğim? İnsan biraz fazla koyar.
Bakın.
Bakalım.
Bak bak.
Bakalım. Neymiş? Keçe kalemlik. Maalesef koydukları ip yetersiz geldi. Biz de ip ilave yaptık.
O ip de mor ipmiş. Tam denk gelmedi.
Olsun, bence güzel oldu gene de.
Şuraları da dolduracağız daha onunla.
Şunu üstü yarım yamalak olmasın diye bunu dikeceğiz. Sonra bunu kalanını dikeceğiz canım.
Yani. İnşallah bu da yet.
Göster bakayım ama güzel oluyor. Aferin sana.
Ne oluyor işte.
Oluyor işte. Düt düt araba oluyor bakın.
Ben bunu gece ne oynarım?
Oynar mısın kalemlik? <laughs> Hadi bakalım. Oyna canım. Sen kalem mi koyacaksın?
Vun vun yaparım böyle vun.
Biraz oynarsın sonra kalemlik yaparsın. Sen bu işi çözdün. Aferin sana.
Bu benim değil mi zaten?
Senin.
İstediğim gibi yaparım.
Yaparsın tabii. Kolay gelsin.
Şöyle.
Aferin sana. Yap bakalım bir daha.
Hoppala.
Bakabilir miyim? İp yetmedi maalesef değil mi?
Şu kadar falan yaptık.
Bakayım bir. Evet ama yapacak bir şey yok. İp yetmediyse.
İpi fazla koymadıkları için ama ip de bence sırıtmadı. Güzel oldu. Yap bakalım.
En azından bir metre daha koyabilirlerdi.
Olsun bakalım. Koyabilirlerdi ama bence güzel oluyor. Aferin sana.
En azından becerimiz iyi.
<laughs> Evet, bence güzel olacak. Şöyle kalemleri koyacağız.
Anne, ben bunu yaparken biraz sohbet edelim mi?
Edelim hadi bakalım. Nasılsın paşam?
İyi.
Güzel yapıyorsun. Aferin sana.
Tekrardan resim yarışmasına katıldım.
Evet, resim yarışmasına katılın. Bence haftaya çarşamba günü falan belli olur.
Bana cuma en az cuma gibi geliyor.
Ama pazartesi son gün, 2-3 gün sonra belli olur büyük ihtimalle. Neyse bakalım.
Neyse.
Bekliyoruz heyecanla. Bitirdik sonunda değil mi? Bitirelim bakalım.
Sabah neredeyse saat 10'da başladık. Şu anda saat 12.
12, evet 2 saattir uğraşıyorsun ama olsun, güzel oldu. Ellerine sağlık.
En azından güzel yapmamız önemli. Saati boş verelim artık.
Evet. Az kaldı zaten, bir kenarı kaldı.
Aha, bir de şu kenar.
Evet. Bakayım bir yandan bakayım bir.
Bitiriyoruz.
Altını üstünü göster bakayım bir. Bence çok güzel olacak.
Tık tık bak bak. Görüyor.
<laughs>
He. Ay tık tık.
Yandan göster bakayım.
Bak işte bak.
Evet, kalemleri koyacağım. Ama o evet oynayabilirsiniz. Tabii Hifa ezmezse.
Aa, o da var. Aa, daha şuralardan ta şuraya kadar.
Onu ipi koparacağız sonra bir daha. Hadi bakalım, kolay gelsin sana.
Hadi bakalım. Kolay gelsin bana.
Evet.
Sonunda bitti.
Sonunda bitti. Son dikiş attın.
Bak.
Göster bakalım. 3 boyutlu.
Böyle böyle.
Şöyle alttan üstten şöyle gösterelim. Şöyle evet, ipler maalesef yetmedi. Ama çok güzel oldu anneciğim, ellerine sağlık.
Ama bak şurada bir şunun ipleri kısa olduğu için şurada bir biraz kaydırma oldu.
Olsun, hiç önemli değil anneciğim. Bence gayet güzel oldu ama o bizim hatamız değil.
Aa, anne bir şey buldum.
Fazla yapabilirdi. İpi fazla koysalardı hiçbir şey olmazdı.
Buraya kalemleri koyacağız ya. Buraya da silgilerimi koyarım dümdüz.
Evet, güzel olur. Aynen öyle. Şöyle bir gösterelim ama.
Ama çok güzel oldu.
Evet, gayet güzel oldu.
Dur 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 dur, kapışıyor kapışıyor. Heh. Şurası şöyle olmuştu.
Olacak, düzelteceğim onu. Bu kadar basit. Aferin sana.
Vın.
Ellerine sağlık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın.
Vın.